Günaydın, merhabalar. Bir 10 gün kadar üstüne tekrar yaylaya geldim. Trakuş kampına bağlarım diye düşünüyordum ama gitmeden önce çütreleri bir görmek istedim. Arkadaşlarım başka illerden geldiklerini söylediler. Ben de aslında hep şeyi merak ediyordum. Buraya ilk ne zaman geliyorlar? Ne zaman düşüyorlar? Nasıl bir anda gelip yayılıyorlar araziye diye. Bunu gözlemlemeyi çok istiyorum ama tabii zor. Burada olmak lazım. Bugün bir misafirim de var. Eşim geldi. Onu da kahvaltı ile kandırdım. Sabah 4'te kaldırdım onu. Birlikte şimdi yaylaya geldik. Normalde 1200-1300 metrelerde çütrelerin sesini duyardım. Çambaştan karası. Ama bugün öyle olmadı. Hatta gelmediler diye düşündüm. Çünkü 1500 metreleri, 1600 metreleri geçtim. Hala sesleri yoktu. Ama ne zaman ki 1700 metreleri geçtim, 1800'e doğru gelirken seslerini duyabildim ve çok mutlu oldum. Ama çok da yaygın değiller. Yani o cıvıl cıvıl yaylanın her tarafından sesleri gelen hali yok. Çok nadir sesleri geliyor. Parti parti geliyorlar demek ki. Şimdi böyle yaylanın çeşitli yerlerine bakacağım. Bir merhabalaşalım onlarla. Çok uzatmayayım şimdi. Hemen onlara koşayım. Görüşmek üzere.
Evet, çütrelerle karşılaştık, merhabalaştık. Çok sayılarını çok göremedim. Dediğim gibi muhtemelen parti parti geliyorlar. Şu an arkadan sesleri yansıyordur belki. Onlarla biraz vakit geçirdim. Şu an tabii ki zifinler tam açmamış. Ben çütreyi bu zifin çiçeğine çok yakıştırıyorum. Onun üstünde çekmeyi çok seviyorum. Bu erken bir merhaba demek oldu sadece. Asıl bu çiçekler açtığı zaman işte Mayıs sonu, Haziran başı gibi tekrar geleceğim. O zaman daha güzel fotoğraf ve videolarını çekeceğim diye umuyorum. Evet, misafirim var demiştim bugün. Eşim bugün katıldı bana. Çütrelere beraber merhaba dedik bugün. 5 Mayıs 2025, pardon 6 Mayıs 2025 bugün. Hıdırellez. Dün gece dileklerimizi bir kağıda yazmıştık, resmetmiştik. Büyük kızımızdan da istemiştik. Şimdi onları şurada akan bir suya bırakacağız. İşte gelenekleri de bir yandan yaşatmak lazım. Şimdi biz oraya doğru geçelim. Su bulduk burada. Akan bir su. Çok gürül gürül değil ama. Şimdi oradan dileklerimizi içine bırakacağız. Söylemek istediğim bir şey var mı şimdilik? Kahvaltı öncesinde.
Kahvaltıdan sonra.
<laughs> Kahvaltıdan sonra, evet. Ben çütreleri fotoğraflarken o biraz uyudu. Sabah erken kaldırdım onu çünkü hakkıdır. Asıl konuşmamızı kahvaltı sırasında yapacağız.
Şuraya geldiler bak. Hop, o gitti. Benimki uçtu oradan.
Bir tanesi gitti.
O benimkiydi.
<laughs>
Ama buralarda zaten takılacak herhalde. Ha, geldi.
Merhabalar. Şimdi kahvaltıya geçmeden önce daha önce hiç gelmediğim, tesadüfen duyduğum Uçarsu Şelalesi'ne bir uğramak istedik. Beklediğimizden de daha büyük çıktı. Şu an yanına kadar gitmedik ama sesi geliyordur belki. Çok büyük bir şelale. Şimdi ona biraz fotoğraf ve video çekeceğiz. Burada biraz vakit geçireceğiz. Bence kahvaltı kadar keyifli olacak. Kahvaltıyı biraz öteleyebiliriz. Görüşmek üzere. Çok büyük ya. Oho. Of. Harika.
Harika değil miydi?
Muhteşem. Muhteşem.
Ama şimdi doğru söyle. İşte bak, kuşlarla uğraşmıyor <laughs> olsaydım bunu görecek miydik? Yani çok zor.
Göremezdik.
Yani işte bunu demek istiyorum ki kuş fotoğrafçılığı sadece kuş fotoğrafçılığı değil.
Harika. Yani bence şu an kameradan bile anlaşılmıyor güzelliği.
Bence de.
Harika.
O şeyi çok güzel. Suyun göl diyelim, göl aynasına vurup oradan yükselmesi tekrar.
Çok güzel.
Oradaki serinlik harika.
Çok güzel.
Onu göstermemiz, anlatmamız mümkün değil tabii.
Evet.
Müthiş bir yermiş. Evet, çütreciler fotoğraf çekimini tamamladı. Şimdi kahvaltı yapacağımız yere geldik. Eşim çamların, yani şu gördüğünüz ladinlerin altında olan yeri istedi. Misafir olduğu için onu kıramayız. Oraya geldik. Şimdi hazırlığımızı yapacağız. Bu arada buraya gelirken, daha doğrusu çütrelerin oradayken bir boyun çeviren sesi duydum. Çok da yakınımdan geçti ama bir yere yetişiyor gibiydi. 5 dakika önümde durdu durmadı, sonra yoluna devam etti. Burada ilk kez duydum onu. Görüntüleyemedim. Ama ilk kez güçlü bir şekilde sesini duydum. Bir de arı kuşları gelmişler. Ben bir 3-4 gün önce Trabzon'da merkezde görmüştüm zaten. Seslerini de duymuştum. Onlar da burada geçişlerini yapıyorlar. Üreme noktalarına doğru devam ediyorlar. Kısa özet bu. Şimdi kahvaltı için hazırlıklarımızı yapalım. Orada konuşmaya devam edeceğiz.
Bence tamam ya.
Tamam yeter.
İstersen yapabiliriz yani.
Yok yok yeter. İçinden öyle bir parçası çıktı, onu attım. Bence böyle sanki az yağda kızartıyormuş gibi koyalım. Tamam.
Hı, iyi mi?
Aha. Ben senin gibi şimdi sanatsal çalışamam belki de. Hı?
Evet. Evet sana demedim ya, kayda başladım diye. <laughs>
Ben de neyse
Ya yanlış anlamazsan.
yorum yapmadım.
Kızlar şeye nasıl güldü?
Neye?
Trabzon ekmeği.
Aa, evet.
Ona çok güldüler. Sima diyor ya baba yumurta kabında götürecek misin?
Yumurtalı yönü
Bakalım sağlam gelmiş mi? Vallahi güzel.
gelmiştir.
O kadar yaylada gezdi. Problem yok. Patates kızartması olmayan kahvaltıya kahvaltı demem.
Maça döndü.
Renkleri döndü. Şeyi yapayım mı bir yandan?
Olanları alalım mı?
Al istersen.
Ne yapalım mı dedin sen?
Şu yumurtamızı da bir yandan.
Yumurtayı mı?
Şu al istersen. Şu iki tanesiyle. Çambaştan karalarının sesi eşliğinde. Çütreleri buraya henüz gelmemiş. Burada doluyorlar. Yeşil çıvgın da duymadım. Dur bakayım. Bu öten çambaştan karası. Biraz sesler karışık. Yeşil çıvgına birazdan bakacağım. Ama şu an gayet güzel. Masamızı da çekeyim. Misafir dedik ama çalıştırıyoruz.
Oldular.
Tamam, geliyorum. Evet, patatesler tamam. Şimdi yumurtamızı kıralım.
Bilmiyorum.
Oo. İki tane.
Olur.
Yumurtanı patlatayım mı?
Olur birazcık.
Bu tam göz oldu.
Evet.
Siyah.
Domatese kekik atıyorum.
Olur. Yakışır. Da.
Acı biber de var
Datça kekiğinden mi koydun?
galiba.
Çok güzel koktu.
Öyle biraz da tuz.
Hı hı.
Tamam.
Hı
Ben bunlara çok koymuyorum aslında şu. Zeytinden alıyorum tuzumu.
hı. Hı.
Misafirimize çay ikramımızı yapalım. Çay güzel olmuş.
Hı. Direkt bir bardak diyorsun.
Birkaç bardak.
Birkaç bardak.
Buyurun. Evet.
Bak, sweatshirt işe yaradı.
Evet, afiyet olsun.
Teşekkürler. Eline sağlık.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şimdi burada önemli olan şu. Yani şu kahvaltıyı zaten evde de yapabilirsin ama şimdi eve gittiğinde şunu düşüneceksin. En son akşam yatarken kızları görmüştük ya. Şimdi bir daha gittiğimizde göreceksin. Sanki böyle 2 gün onları görmemiş gibi hissedeceksin.
Evet, şu an öyle hissettim. Özledim.
Çünkü günü yaşamadığın bir kısmını da yaşamış oldun.
Hmm.
Ekstra bir kazanç oluyor da bu da.
Evet, 4.30'da kalkınca.
Emeksiz yemek olmuyor. Çam baştan karası ötüyor yine.
Hmm.
Şu an kahvaltı bitmedi ama ben gene hedefime ulaşmış oldum. Bunun hazırlama aşaması bile zaten başlı başına bir moral kaynağı diyeyim.
Sanki burada daha çabuk hazırlanıyor.
Evet.
Eve göre niye öyle?
Su daha çabuk kaynıyor ya. <laughs> Yüksek rakımda olmanın avantajı.
Basınçtan.
Mesela aşağıda şehirde ya da iş yerinde çayı çok aramıyorum ama burada bir başka geliyor tadı gerçekten.
Hmm. Hmm.
Çok güzel. Evet, ben sabah çütrelerle güzelce vakit geçirdim. Ama tabii ki onları asıl görüntülemek istediğim işte yeşil çimenler, sarı zifinler, onlar henüz yerini bulmamış. Burası 1750 metre civarlarında. Onlar birazcık daha yukarıdalar. Bakın burası biraz yeşillenmiş ama yukarıda gezerken daha kıraç haldeydi. Çünkü kar yeni erimiş oralarda. Yeni yeni erimiş. Erimeyen yerlerde çokça vardı yine. İşte böyle aşağıdan yukarıya doğru canlanma bir şekilde takvimine uygun şekilde yürüyor.
Mesela buralarda hiç olmaması ilginç çütrenin. Aşağılarda, birazcık aşağıda vardı. Beklediğim bir bölgede göremedim ama daha yukarıda bir bölgede rastladım. Ve gelirken de söylemiştim, 1200 metre, 1300 metre dolaylarında yoktu. Ben normalde orada arabanın camlarını indirip orada seslerini duymaya başlardım. Onları dinleye dinleye bu seviyelere gelirdim. İşte geçen eşimle konuşurken onu söylemiştim ki yani nasıl geliyorlar bir anda? Yani pat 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 uçup hop burası bizim yer deyip konuyorlar mı? Yani o anı çok merak ediyorum. Onu işte bir imkanı olsa görmeyi çok isterim. İşte bizim havalimanına konmamız gibi mi? İşte nasıl bir şey? Onu çok merak ediyorum. Boyun çeviren demiştim. Buranın sürprizi oldu benim için. İlk defa ben 2014'ten beri buraya geliyorum. İlk defa boyun çevirene rastladım. Ama ilk defa da böyle Mayıs'ın bu kadar başında geldim. İşte bu az önce dedim ya takvim. Onu kollaştırmak lazım. Sürekli gelemiyorsunuz tabii. Ben bugün izin alarak geldim. Yıllık iznimden kullandım. Mesela cumartesi gelecek olsam hava yağışlı olacağı için gelemeyecektim. Orada işte birçok şeyi kaçırmış oluyorsunuz. Bu inat etti bugün. İşte o takvim her seferinde başka bir şey de getiriyor. Kuşların dışında da en çok da çiçekte görüyoruz bunu, çiçeklerde. Bataklık nergislerini geçen bölümde sizlere bolca göstermiştim. Mesela onlar çok seyrek kalmış. Artık iyice böyle sulak olan yerlerde kalmış. Mavi yıldızları başka bir yerde bulabildik. Ama geçenki kadar çok değillerdi. Onların yerine başka noktalarda yoğurt çiçekleri açmış. Mesela mavili, işte mora çalan bir renk, işte beyazlar bir renk cümbüşü oluşturuyor. O çok güzeldi. Bir neydi o? Sarı papatya dedim ben ama sarı papatya değildi galiba.
Papatya değildi, farklı bir çiçekti.
Değişik bir çiçek. Ben burada ilk defa gördüm ama daha önceden de başka bir yerde gördüğümü de hatırlamıyorum.
Ben de ilk kez gördüm.
Evet, evet, değişik bir çiçek.
Gövdesi de değişikti.
Onun adını öğreneceğiz. Sonra bu mavi yıldızın benzeri sarı. Yani çok benzeri değil ama ben yıldıza benzettiğim için öyle söylüyorum. Sarı bir çiçek vardı. Çiğdemler bitmek üzereydi. Kuşlardan da ekstra bir şey göremedim. Tarla çinteleri gelmemiş. Tarla kuşları gene kur hareketlerindeydi. Dans ediyorlardı. Şarkılarını söylerken dans ediyorlardı.
Onları görüntüledik. Arı kuşlarından bahsetmiştim. Onlar da gelmişler. Kabaca böyle. Ama benim önceliğim zaten çütreyle merhabalaşmaktı. Onlarla bitirdikten sonra böyle keyif gezisine dönüştü iş. Sen ne söylemek istersin? Çütreleri gördün sen de. Hatta bir ara kavgaya tutuşmuşlardı.
Gördüm. Evet, senden yani seni fark etmediğin taraftakileri de gördüm.
Evet.
Çok güzel. Ya uyurken uyandığımda bir ara.
<laughs> Evet. İşte o aslında bir kavga değil de bir ama dişilerde gördüm ben onu. Yani iki dişi yapıyordu bunu.
Yani keşke o anı görüp çekebilseydim. Böyle ödüllük fotoğraf gibiydi. Kanatlarını böyle açmışlardı.
Evet.
Çok güzeldi.
Onu ben daha önceki yılda çekmiştim. Bu kahverengi gibi miydi gördüğün kuş? Kırmızı mıydı?
İkisi de renkliydi.
Kırmızı.
Hı hı.
He. Ben onun Hmm.
Yani bir anda böyle kalktılar. Böyle hemen buldular.
Evet. Burada daha önceden iki dişinin böyle karşılıklı duruşlarını çekmiştim. Herhalde ona benzer bir hareketlerdi. Belki alan sahiplenmeyle ilgili bir şey. Çünkü az önce de gelirken gördün, bir şahine kuzgunlar izin vermiyordu.
Hmm, evet.
Leş kargaları da peşinde koşuyorlardı. Hani biz insanlara diyoruz ama kuşlarda da bir yer sahiplenme, alanı sahiplenme güdüsü oluyor. Evet, kabaca böyle. Biz şimdi kahvaltımızı yapalım. Sonra farklı bölgelerden dönüşe geçeceğiz. Bu bölüm Çütre'yle merhabalaşma bölümüydü. Çok fazla detay içermiyor. Keyif bölümüydü. Eşimle birlikte benimle birlikte geldi. Keyfim katlandı. Trakuş kamp bölümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın.